Filenin Sultanları'nın yıldızı Melisa Vargas'ın gecelerdeki ilginç anları, İrem Helvacıoğlu'nun aşk dolu açıklamaları. İşte gündüzüyle ve gecesiyle İstanbul'un magazin gündemi.
Gündüzleri ayrı, geceleri ayrı bir olay. İşte gündüzünden gecesine İstanbul'dan ünlü manzaraları. Show T V'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Kayra Şenocak'ı Bebek'te yürüyüşte görüntülüyoruz. Bir buçuk yılda kırk beş kilo verdi başarılı oyuncu. Artık formunu korumaya dikkat ediyormuş.
Kilo vermeye devam. Çok yaklaşık bir buçuk iki sene önce zaten öyle bir kırk beş kilo bir kadar bir kilo verilmişti. Yani şimdi de hala sağlığımızı koruyoruz diyelim.
Devam ediyor.
Evet, evet. Aynen.
Kayra Şenocak, Kızılcık Şerbeti gibi başarılı bir projede yer aldığı için çok mutluluk duyuyormuş.
Set gayet güzel gidiyor. Her şey yolunda.
Süper.
Çalışıyoruz. Keyifle.
Sosyal medyada çok keyifli, esprili yorumlar da yapılıyor. Takip ediyor musunuz?
Evet, evet ediyorum.
İnanılmaz büyük ilgiyle takip edilen bir proje aslında.
Evet, çok şükür ne kadar güzel. Böyle bir projenin içinde yer almaktan da şahsım adına çok mutluyum açıkçası.
Settar Tanrıöğen'in yaşadığı sağlık sıkıntısı bütün ekibi çok üzmüştü. Son sağlık durumunu merak ediyoruz.
E, Settar Bey'in durumunu sormak istiyorum. E, iyiye giden bir durum
Çok şükür çok daha iyi. İyiye gidiyor. Hiçbir şey yok, problemimiz yok. Dört gözle sağlığına kavuşup yeniden aramıza dönmesini bekliyoruz.
belli mi acaba? Setlere döner mi dönmez mi?
Tekrar bir operasyon daha geçirmişti.
Şu an için belli değil. Şu an için belli değil ne olacağı. Ee, doktoruyla zaten teşviki mesai halinde hem ailesi hem biz haber alıyoruz ama şu anda net bir şey konuşulmuyor. Hani dönecektir, dönmeyecektir diye bir şey söylenmiyor. Ama sağlığı gayet iyi, gittik gördük. Çok şükür bir an evvel toparlanıp aramıza gelmesini sabırsızlıkla bekliyoruz biz de.
Ha, süper.
Evet.
Kızılcık Şerbeti'nin bir başka yakışıklısı Yiğit Kirazcı'yı görüntülüyoruz. Gezmeye çıkmış yakışıklı oyuncu.
Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim. Valla işte bugün set yok, çalışmıyoruz. Böyle bir yemek yemeye geldim. Öyle.
Nasıl geçiyor böyle set olmadığı günler sizin için?
Valla işte bir spor yapıyorum. Bir, bir arkadaşımla yürüyüşe çıktım. Öyle bir şey yapmıyorum.
Tüm Kızılcık Şerbeti ekibi Settar Tanrıöğen'in en kısa sürede aralarına dönmesini bekliyormuş.
Bildiğiniz gibi Settar abi rahatsız. Onun da e, umuyoruz ki tekrar sağlığına kavuşup aramıza dönecek diye umut ediyoruz. Ondan sonra e, çekimler iyi gidiyor dediğim gibi. Çok
Şey, hastane ziyareti falan oldu mu? Kendisiyle konuşma ya da görme gibi bir durumunuz oldu mu?
e, yoğun bakımdan çıkmasını bekliyorum hastane e, ziyareti için. Onun dışında bir şey yok. Çok teşekkür ederim.
Kızılcık Şerbeti'nin heyecanla beklenen yeni bölümlerine dair ufak tüyolar istiyoruz.
İşte şöyle söyleyeyim, biz de bilmiyoruz. <laughs> <laughs> Çok samimice söyleyeyim size. Biz de bilmiyoruz.
Didem Soydan ve köpeğiyle birlikteyiz. Çekim sonrası sevimli köpeği köpüğü gezdirmeye çıkarmış.
İnanamadım bir anda otoparkta üç kamera görünce. Merhaba, kolay gelsin.
Nasılsınız efendim? İyi günler diyelim.
Sağ olun siz. İyi günler.
Nasıl gidiyor efendim?
İyi, ne olsun?
Hava güzel, güneşli.
Aynen öyle. Çekimden geliyoruz biz de. Buradan eve.
Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada yaptığı bir paylaşımın altına takipçisinin yaşlandın yazmasına tepki göstermişti. Didem Soydan'ın verdiği cevapla bu tarz yorumları tiye aldığı anlaşılıyor.
Peki efendim, geçtiğimiz günlerde sosyal medyada bir takipçiniz size yaşlandınız gibi bir şey yöneltti.
Evet, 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 evet.
Siz de bir tepki verdiniz. O konu hakkında neler söylemek istersiniz efendim? Sosyal medyada size çok
Hep, hepsini hesabımda söyledim, oraya bakabilirler.
iyi ve kötü yorumlar da geliyor.
Evet. Onu hesabımdan takip edebilirler. Bana daha çok etkileşim olur. Oradan görebilirler ya. Aynı şeyleri söylemeye gerek yok.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Berk Oktay'ı cadde turunda görüntülüyoruz. Yakışıklı oyuncu heyecanlı baba olmaya hazırlanıyor.
Babalık için de ay sayıyorsunuz. Ne kadar kaldı? Heyecanlı mısınız?
Ee, kısmet çok heyecanlıyım.
Onu soralım.
Acayip heyecanlıyım. Ee, kısmetse Allah sağlıkla kucağımıza nasip, almayı nasip etsin. Haziran gibi ama tabii hani bu işler belli olmuyor biliyorsunuz. Ben de yeni yeni öğreniyorum. Belki bir iki hafta erken olabiliyormuş, geç olabiliyor, bir şey oluyor. Haziran gibi gözüküyor şu an.
Bebeklerine verecekleri isim konusunda henüz bir karara varamamışlar.
Düşündük, düşünmeye devam ediyoruz ama net bir şey olunca söylerim zaten.
Birkaç tane alternatif var mı peki?
Şeyde var var birkaç tane alternatif var. O Yok, o olsun, belli olsun, onu o zaman söylerim.
Peki Berk Oktay baba olduktan sonra bir süre oyunculuğa ara verecek mi?
Yok, zaten ben altı yedi aydır falan bir ara verdim. Ee, iş bizim için çok önemli bir şey tabii ki de. Ee, yani onun için hani o ayrı o ayrı bir şey. Öyle bir o, o sebepten dolayı ara vereceğim diye bir şey yok. Allah sağlık versin, her zaman çalışacağım.
Melisa Döngeli bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Uzun süredir yalnız güzel oyuncu. Aşk var mı acaba?
Peki ilişki var mı? Nasıl gidiyor? Var mı?
Keşke olsa. <laughs> İnşallah olur.
Sosyal medyadan o zaman istemiyorsunuz yüz yüze.
Yani sosyal medyada zaten tanışabildiğimiz e, benim için en azından bir mecra değil. Çünkü insanlara güven açısından da zor bir dönemden geçiyoruz. Ve yoğun e, bir hesabım olduğu için orada insanları çok fazla tanıma fırsatım olmuyor. Ama zaten öyle bir şey olduğunda da istemem. Ben böyle birebir iletişimin daha sağlıklı olduğunu istiyorum.
Geleneksel iletişim.
Aynen, <laughs> aynen, aynen.
Mine Tugay Nişantaşı'nda takılıyor kameralarımıza. Uzun süredir görüntüleyemiyoruz güzel oyuncuyu. Ekranlara bir süre daha geri dönmeyi düşünmüyor anlaşılan.
Yani uzun zamandır göremiyoruz. Bir tek sosyal medyada. Hani bayağıdır da ekranlardan uzak kaldık.
Evet.
Bununla alakalı bir şey söyle. Özlemediniz mi setleri?
Yok.
Bir şey söylemeyecek misiniz?
Aslı Şalkoçlar Nişantaşı'ndan çocuğu için balon alırken takılıyor kameralarımıza.
Nüket Duru'yu bir hastane girişinde görüntülüyoruz. Bir doktor arkadaşını ziyarete gelmiş.
Ziyarete geliyorum, hediye getiriyorum. Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Ay korktum ayol.
Kusura bakmayın, ürküttük.
Ha canım benim, sağ olun. İyiyim, iyiyim Allah'a şükür. Hazırlık yapıyorum yeni konserler için, yeni e, sahne şovları için. E, doktor yok, hayır, doktor e, bir arkadaşıma hediyelerini getiriyorum.
Yakın biri mi geçmiş olsun diye?
Bir süredir sahnelerde göremiyoruz Nüket Duru'yu. Yeni bir yapılanma içerisine girmişler.
E, Yepyeni yapılanma içindeyim de ondan. Yeni orkestramız.
Bu süreçte ne yaşadınız? Nasıl bir yapılanmaydı?
E, hayır, müzikal, müzikal, müzikal anlamda.
Ruhsal mı, fiziksel mi? Müzikal anlamda mı?
Aslında e, birçok işte e, sizler belki görmüyorsunuz ama sahne alıyoruz, alıyoruz.
Zeynep Tuğçe Bayat otuz dördüncü yaş gününü dostlarıyla bir araya geldiği bir partiyle kutladı. Eşi Cansel Elçin sürpriz parti organize edebilmek için çok uğraşmış.
Organizasyon herhalde sürpriz değildi.
Ya şöyle aslında Cansel sürpriz olsun diye uğraştı ama bir yerden sonra hani bir şekilde duydum, anladım ama bu kadar böyle e, bu kadar böyle güzel bir şey yaptığını bilmiyordum.
Cansel Elçin sürpriz partilerinden çok hoşlanıyormuş.
Ben sürpriz partileri sevmiyorum.
Bak şey oluyor.
E, bu yüzden de korkuyorum yani böyle e, birden bana böyle bir sürpriz parti yapılacak, e, kontrol dışında olan bir şey. O yüzden de başkasının da sürpriz bir parti yapmayı sevmem.
Pelin Akil ve Anıl Altan çifti geliyor doğum günü partisine. Cansel Elçin ve Zeynep Tuğçe Bayat çiftiyle dostlukları eskiye dayanıyormuş.
Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız. Ee, Cansel'le biz daha önce bir oyunda oynamıştık. Orada tanışıklığımız başladı. Sonra da zaten e, aynen e, Zeynep'le de öyle. Aynı oyundaydı. Closer oyununda belki duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. İzleyenler vardır burada, sen bilmesen de. Çok e, sonra ben hamile olmuştum.
Sonra biz bir anda çok yakın olduk.
Oyunu o yüzden bırakmıştım.
Evet.
İkizlere hamile olmuştum. Onlarla da böyle güzel bir anım var. Baş, böyle arkadaşlarımızın başlangıcı. Hatta ikizler e, karnımdayken sahneye falan çıkmıştım o oyunda. Sonra da e, oradan başlayan arkadaşlığımız buraya kadar geldi ve şimdi de doğum günlerini kutluyoruz. Nice sağlıklı, güzel yıllar diliyorum Zeynep'e. İşte şimdi birlikte hep beraber toplaşıp yemek yiyeceğiz.
İkiz kızları Alin ve Lina'ya geliyor konu. Kızlar pek dillenmiş.
E, ne yapalım işte, çocuklarımızı büyütüyoruz. Dört buçuk yaşındalar şimdi. E, çok çabuk büyüyorlar. Artık böyle dilleri de çok açılmaya ve artık bize böyle bayağı güzel konuşmalar ve e, bizim de cevap <laughs> veremeyeceğimiz sorular sormaya başladılar biraz.
Evet. Çok karşı geliyorlar aynen.
E, o yüzden böyle eve karşı gelmeye başladılar. Şimdi o küçük ergenlikleriyle ilgileniyoruz çocukların.
İrem Helvacıoğlu doğum günü partisinin davetlilerinden. Arkadaşı Zeynep Tuğçe Bayat'ın yeni yaşı için çok güzel dileklerde bulunuyor güzel oyuncu.
Valla
Ay, yüzü gibi güzel bir hayat bekliyor onu. İnşallah daha da güzelleri gelsin. Hem mesleğinde. Aşkında zaten bir şey demiyorum. Onların aşkı konuşulacak bir aşk değil artık. <laughs> Sadece gıptayla uzaktan baktığım bir aşk.
Ay canımın içi.
O yüzden işiyle ilgili gelsin.
Hmm.
Hayatı da çok güzel olsun.
Canımsın. İyi ki geldin, iyi ki varsın.
Ee, sen de öyle.
Gerçekten bir kova kadını durumumuz var galiba bizim.
<laughs> Evet.
Ekranlardan uzak olmak İrem Helvacıoğlu'nun canını sıkmaya başlamış.
İşte böyle spora verdim kendimi biraz. Biraz arkadaşlarıma verdim. Birazcık daha böyle devam edersem <laughs> sıkıntıdan patlayacağım. Artık yani böyle e, gerçekten gönlümün istediği bir iş olsun istiyorum ama henüz öyle kalbimin attığı bir şey olmadı.
Gönlünüze nasıl bir iş yapıyor?
İşte onu ben de bilmiyorum. Okuyup böyle <gasps> wow bu benim, evet bunun içinde olmam lazım demem gerekiyor galiba. Henüz öyle bir şey olmadı.
Peki İrem Helvacıoğlu'nun şimdiye kadar ekranlarda izlediği, bu rolü kesinlikle ben canlandırmalıydım dediği bir rol oldu mu?
Sana denk gelsin istersin ama yani hani ben işlerde çok öyle düşünmüyorum.
Keşke benim olsaydı.
Biraz gerçekten kalbimin çarpması gerekiyor. Ee, belki kalbi, yani herkes belki de böyle bir şey bekliyor. Bilmiyorum hani insanlar, yani diğer oyuncular ne düşünüyor bu konuda ama insan yüreğinin attığı işte olunca çok daha fazlasını vermek istiyor. Kendinden çok daha fazlasını koymak istiyor. O yüzden de o doğru proje oluyor. Öyle düşünüyorum. O yüzden hani bir kıskançlık değil, ne güzel oynamış arkadaşım ya da ne güzel oynamış oynayan kişi tanımasam da böyle düşünüyorum yani.
Filenin Sultanları'nın yıldız oyuncusu Melisa Vargas'ı İstanbul gecelerinde görüntülüyoruz. Vargas kameraları görür görmez koşarak mekana giriyor. Deniz Seki bir mekan çıkışında takılıyor kameralarımıza. Yeni yıldan beklentilerini soruyoruz.
Ne aşkı ya? <laughs> İnsanlık istiyorum, insanlık. İnsanlık, adalet, insanlık. Aşk meşk benim zaten var sevgilim.
Hakan Altun'u bir hastane çıkışında maskeyle görüntülüyoruz. Annesi Meral Altun ciddi bir operasyon geçirmiş ama durumu iyiymiş.
Efendim iyi misiniz öncelikle?
İyiyim, sağ ol siz.
Biz deyiz. Teşekkür ederiz.
Annem rahatsız.
Evet efendim. Özellikle bir Hı hı.
Evet, bir operasyon geçirdi. O yüzden buradayız.
Çok ciddi bir operasyon mu yoksa?
Evet, bir, biraz şey ciddi bir operasyon.
Hı hı.
Bodrum'dan geldi zaten.
Evet.
İyi ama Allah'a şükür.
Şimdi durumu nasıl peki efendim?
İyiye gidiyor.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi işte.
Bir iki gündür hastanedesiniz gördüğümüz kadarıyla.
Aynen öyle. Bir anda Bodrum'dan geldi işte.
Uykusuz da kalıyorsunuz.
Ani oldu zaten. Aort damarıyla alakalı bir operasyon. Ama iyi, Allah'a şükür olsun. İşte bekleyeceğiz.
Peki efendim. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. İyi akşamlar olsun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.